Selam arkadaşlar. Biraz önce sincap gördüm de ne güzel oynuyorlardı. Çekeyim dedim de fırsat kalmadı. <laughs> Çabuk kaçtılar. Ya burada sincap var. Çok var. Ama şuranın güzelliğine bakın. Galiba Türkiye'de böyle bir yerde gezmek için para vermek lazım. Ama burada öyle bir şey yok. Hah. Oturak da koymuşlar. Sigaramla kahvemi içebileceğim. Şu beyaz çuvallarda da pislikler. İnsanlar pisliklerini oraya atıyor. Çevreyi pisletmiyorlar. Of. Heh. Ondan sonra diyorlar ki köpekler çok temiz. Eve gittiği zaman banyo yapacak. Oo. Benim hatun beni gebertecek. Yüzde yüz gebertecek. Aferin oğlum. Bunu annen izliyordur kesin. Seni banyoda bekliyordur şimdi. Cipi kopraj be. Kopraj be beton be. Ha. Sırbi kızı. Al işte. Beyaz köpek almanın sonucu bu. Ormanda gezdiğimizde böyle oluyor işte. Banyo zamanı. Eve götürdüm. Annesi onu güzelce yıkayacak. Benle bayağı bir kavga edecek. Ama yapacak bir şey yok. Bir tane köpeğimiz var. Ama köpek gerçekten sadık bir dost. Herkese tavsiye ederim. Yani canı sıkıldığı, canı sıkıldığında oynayabileceğim şey. Moralin bozulduğunda sarılabileceğim şey. Sana arkadaş olmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Tek kötülüğü gecenin bir yarısı seni dürtüp yemek istiyor. Gece yemek yiyor manyak. iki üç gece önce öyle bir vuruyor ki bana kalk yemek ver diye. Böyle manyaklıklar var ama her köpek böyle değil. Benimki biraz farklı. Ve annesi beni mahvedecek. Kesin. Neyse arkadaşlar, bunun pisliklerini çekmeyeyim. <laughs> Evde gittim mi karıyla kavga ettim mi onu çekeyim bari.